Tabii ki ne yapıyorduk? Tikka masala. Bu çok önemli. Hint ülkesi ve çok güzel. İsim neydi bu arada ya?
Miyase ben.
Vay, hadi bakalım. Şimdi soğanları, sarımsakları yaptık. Şimdi ondan sonra olay sende. Ne yapıyorduk? Tavukları koyacağız. Tavukları bu arada yavaş yavaş artık koyuyoruz. Bu arada baharatla beraber
Tavuğun sosuna ne koyduk hocam?
şimdi burada 14 tane baharat koyduk. Ayrıyetten yanımızda. Ayrıyetten yoğurt var, salça var. Evet, bugün tabii ki tikka masala tavuğu yaptık. Tabii 14-15 tane baharat vardı, yoğurt vardı, salça vardı, kremalar vardı. Bitirdik, kaynadı. En son tabii gene domatesimiz vardı. Hepsini yaptıktan sonra şimdi artık yemeğe geçiyoruz.
Afiyet olsun.